Peki bakalım arkadaşlar, sevgili Devrim Hoca, Devrim Danyal bizlerle beraber her perşembe akşamı olduğu gibi. Devrim Hocam hoş geldiniz, güzel bir akşam olsun.
Sevgili Geveze, iyi akşamlar hepimiz için.
Bugün programa başlamadan evvel bugün konuşacaklarımız bir yatırım tavsiyesi değildir. Bunu böyle bir en baştan söylemek istiyorum. Ve Devrim Hoca sormak istiyorum. Yabancı kaynaklarda Çin'in bir dijital para yapmaya artık para yaptığı ve çok yakın zamanda bu kendi içinde iç ödemelerini ve bazı ihracat ödemelerini bu dijital parayla almaya niyetlendiğine dair böyle bir şeyler yazıyor. Eğer böyle bir şey olursa bu dünya piyasalarını bir tık alt üst etmez mi abi? Yani şundan dolayı şimdi Çin çok büyük alışveriş yapıyor. Yani mal satıyor, mal alıyor ve çok ciddi rakamlarda bunun bir kısmı bile kripto varlıklarla, Çin'in kendi ürettiği kripto varlıklarla dahi olduğunu varsaysak bir anda dünyadaki bütün ticari dengeler ya da yatırım dengeleri değişir mi ya da bozulur mu? Garip bir soru mu abi, bilemedim.
Sevgili Geveze, çok geniş çaplı bir soru ve çok geniş çaplı bir paradigma değişimi yaşanıyor. Özellikle seninle 5 seneyi aşkın süredir yapmış olduğumuz sohbetlerin ilk başından itibaren Çin bu konuda çok meraklıydı ya da hevesliydi ve bununla ilgili belki de dünyada ilk dijital yuan gerçekleştiren, yani kendi parasını dijital hale getiren ve bunu da belirli pilot bölgelerde deneyen ilk ülkelerden birisi olmuştu. Tabii burada esas önemli olan nokta buradaki bu ekosistemin içerisinde Amerika Birleşik Devletleri'nde de geçtiğimiz haftalarda farklı bir yasa kabul edildi. Bu yasanın kabulü doğrultusunda da 17 Haziran itibariyle ismi Genius Act, tamamen artık stabil kripto varlıkların, yani herhangi bir değere, işte dolar olabilir, altın olabilir, yuan olabilir, herhangi bir değere bağlı olan paraların artık kullanılabileceği. Bu özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde çıkan bir yasayla gerçekleşti ama bütün ülkeler tabii ki birbirlerinden örnek alıyorlar. Buradaki esas en önemli olan hikaye şu: normal siz büyük bir firmaysanız, tüm dünyaya hitap eden, özellikle her sektörde olabilir, film endüstrisinde olabilir, reklamcılıkta olabilir, telekomünikasyonda olabilir. Burada sattığınız ürünleri artık herhangi bir konvansiyonel parayla değil, yani dolar, euro, işte Türk lirası, Japonya yeni gibi bir parayla değil, bunu tamamen kendinizin üretmiş olduğu bir değiş tokuş aracılığıyla yapabilir hale gelmeye başlıyorsunuz. Bu işte buradaki ana paradigma değişimini oluşturuyor. Burada da tabii artık iş şuraya evrilmeye başlıyor. Siz kendiniz ne kadar güçlü ve dünyada söz hakkına sahip olan bir firmaysanız o zaman sizin ürünleriniz üzerinizde diğer ülkelerin ödeme sistemleri aracılığıyla yapmış olduğunuz komisyonlar da artık sizin cebinize kalacak hale gelmeye başlıyor. Yani bugün işte çok büyük bir e-ticaret firmasıysanız diyelim, o e-ticaret firması olarak sizin dünya çapında biliyorsunuz birkaç büyük ödeme sistemi var. Genelde Amerika menşeli. Bunlara çok yüksek meblağlarda paralar ödeniyor. Bu Amerika Birleşik Devletleri yerleşik şirketler için de geçerli. Tamamen bunların değiştiğini görmeye başlayacağız. Yani işte Power FM dinliyorsanız Power FM'in kendi üretmiş olduğu değerle kendine ait bir değiş tokuş birimiyle birlikte Power FM'den işte istediğiniz zaman belki şarkı satın alabileceksiniz ya da işte bir şey sattığı zaman onu o değerle gerçekleştirebilir hale geleceksiniz. Tabii bu devletlerin bazına çıkmaya başladığı zaman olay bambaşka noktaya geliyor. Biliyorsun bugün konvansiyonel dünyada doların, işte Rusların rublesinin ya da Çin'in yuanının bir üçgen halinde hep çekişmesi var. Bu şekilde bu paradigma değişimiyle birlikte de artık belki doları birazcık daha tahtından edecek ya da yeni yeni aktörler çıkar hale getirmeye başlayabilecek. Yani sorduğun soru herkesin daha önce denediği ya da deneyimlediği bir şey değil. Bunu hep beraber yaşayıp göreceğiz.
Bayağı heyecanlı olacak o zaman. Yani bizim bildiğimiz anlamda, çünkü genelde mesela Türk insanı yatırımını altına, dolara, işte ne bileyim euroya yapar. Ya böyle bir alışkanlıklar vardır ya. Yeni yeni işte şeyler başladı, işte kripto varlıklarla yatırım yapanlar oldu vesaire ama böyle bir şey olduğu zaman bütün alışkanlıklar değişecek değil mi? Yaşam, yatırım alışkanlıkları değişecek.
Çok güzel. Hatta söylediğini şöyle destekleyeyim sevgili Geveze. Güzel bir tespitte bulundu. Belki de ilk çağlarda olduğu gibi tekrar takas dönemine dönmeye başlayacağız. Yani bugün nasıl herkes takipçi bazında bir şey konuşuyor. İşte şu kadar takipçim var, bu kadar değerliyim. Bunun üzerinden paralar alınıyor, bunun üzerinden pazarlamalar yapılıyor. O andan itibaren de iş gerçekten sizin ne kadar değer ettiğinize dönmeye başlayacak. Yani ben Devrim Danyal olarak, sen Geveze olarak, X birisi X ya da Y olarak kendi değerini belirliyor olacak.
Abi, abi güzel söylüyorsun da takas yapacaksak ben neyi takas edeceğim? Bende takas edecek tek bir şey var. Onu da etmek istemiyorum. Vallahi yani lütfen. Bu takas konusunu biraz daha böyle üzerine de ne bileyim ya o çok işime gelmemiş olabilir ya.
<laughs>
Vallahi abi yani konuşamıyorum da bir şey anlatamıyorum da. Bayanlar baylar, Devrim Hoca bizlerle beraberdi. Devrim Hocam çok teşekkürler. Çok güzel bir hafta sonu olsun şimdiden.
Ve hepimiz için sevgili Geveze, bu arada yangınlar için de çok çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
İzmir'e bir an önce yangınlardan arınması dileğiyle de temennimi iletmiş olayım. Herkese iyi hafta sonları diliyorum şimdi.
Hepimize.
Biraz sonra haber merkezine bırakacağım mikrofonu ama bir çağrı var. Zeytineli'nde itfaiyeye ve itfaiye yardım eden köylü halk için acil su, ayran, yiyecek desteği gerekiyor. Zeytineli çok bilinen bir yerde değil. Çok anlık bir bilgi bu. Sizinle paylaşmak istedim. Zeytineli'ndeki itfaiye ve itfaiye yardım eden köylü halk için acil su, ayran, yiyecek desteğine ihtiyaç var deyip mikrofonu haber merkezine bırakacağım.
Non-stop Power.
Hit music.
What you gonna do? Power.